Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu, bu değişik bir şekilde oyunu bir oyun açtım arkadaşlar. İyi pizza güzel pizza oyunu. İki, iyi pizza güzel pizza iki günüme yani ben daha önce oynamışım arkadaşlar ama bazı yani sonra silmiştim. Ve şimdi karşınıza o hiç oynamamıştım. <clears throat> Hiç oynamamıştım. Şimdi sizin yanınıza oynayayım. Yani Toca Life ya da Avatar World gibi şeyler değil. Bakın. Yazı var arkadaşlar. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğüme. Niye bulaştığın farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Böyle şey olur. Una mı peynirli pizza yap görelim o zaman altı dilim sos. Bir dakika. Una mı peynirli pizza yap da görelim o zaman altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bu bizim rakibimiz. Bu arada siz de yüklemek isterseniz iyi pizza güzel pizza yazarsanız şey olur. Bu arada her bir, bir gıdım sürdüğümüzde paramız gidiyor. Onu anlatıyor. Tamam canım. Şöyle eşit yayalım. Yoksa arkadaş müşteriler de şey oluyor. Ben en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum da arkadaşlar ben bu adamı <clears throat> iyi yapmak istemiyorum. Çünkü bu adam bizim rakibimiz ya. Neyse. Al. <clears throat> Bu adam bizim rakibimiz. <clears throat> Rakibimiz yani karşıdaki pizzacı arkadaşlar. <clears throat> O yüzden ay, altı dilim diyordu. <clears throat> Arkadaşlar gösteriyor normalde. Hani gösteriyor dilimi. Ama sonra bayağı yani bayağı zorlaştıktan sonra <clears throat> böyle bayağı müşteriler falan gelecek bize. Hı. Mükemmel. Hayatım gördüğüm en kötü pizza. Arkadaşlar asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha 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 ha. Bu arada arkadaşlar karşıdaki fırın onun. Aa, biri geldi. Merhaba, burada yeni bir pizza <clears throat> pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanın <clears throat> bir dakika. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Tamam. Arkadaşlar müşteriye bol yapacağım. Çünkü yeni ilk müşterim yani. O yüzden ona bir bol yapmak istiyorum. İki günlük yapacağım arkadaşlar. İki günlük. Eğer beğenirseniz sonra iki haftada bir bunu çekebilirim arkadaşlar. Böyle peynirli pizza. Okey, çok güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi verelim fırına. Altı dilimi vererse harika olur. Evet. Think. Tamam. Bye bye.
Tamam. Bu pizzayı annemle paylaşacağım. <laughs> Peki abi. Hı. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam. Arkadaşlar bu direkt ekmek istiyor bu arada. Açalım. Ve koyalım. Bu direkt ekmek istedi. Bu arada arkadaşlar buradan da e, anlamadıysanız buradan şey oluyor. Burada şu an ekran kaydının olduğu yerde saat kaç diye gösteriyor. Yani siz oyun oynarsanız saat kaç ve müşteri mutluluk seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Şu an yani tam kırklara falan düşerseniz müşteri mutlu. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Tamam abi. <laughs> Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam. Evet. Bu arkadaşlar burada hamurlar bitince tekrar kendini yeniliyor. Hamurlar. Ve yanlış bir şey yaptıysanız direkt oradan çöpe atabiliyorsunuz. Ben hızlı yapacağım arkadaşlar. Evet. Bu oyunun adı bu arada iyi pizza güzel pizza. Başlarda yazarım muhtemelen. Evet. Birazcık arkadaşlar bu aradan hızını arttırmak istiyorsanız mesela iki pizzalık hızını arttırabiliyorsunuz böyle basarak. Tabii ben şu an gerek duymuyorum arkadaşlar. Reklam falan çıkar aman Allah. Maazallah. Buyurun. Hanım silahını getir. Bu adam aklımı okuyor. <clears throat> Ne dedi arkadaşlar demin? A <laughs> Kadın da o nasıl hanım diyor. Neyse. Ne? A, sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Ne? Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olmasın çünkü sana bir teslimat var. Tamam. Arkadaşlar bize Arkadaşlar bize bir not var. Hadi okuyalım. Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği D D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MiPad, iPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P P'den. Dünya Pizza Derneği. Aa bize bir şey, iyi günler, belki öğle aramla pizza için uğrayayım bir dakika. Abicim. Sana bakınca hmm, ilerleme sürüyor. Birinci, caddenin karşısındaki rakip yeni dükkanı açık tutmak için caddenin karşısında huysuz rakibine yan sadece tek bir pizzacı en üst sırada yer alabilir. Evet abi. Evet. Bundan sonra bakacağım. İyi günler, belki öğle aramla bir pizza için gelirim. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir günümüz bu kadardı. Şimdi ikinci gün. Acaba ikinci gün nasıl olacak? otuz iki T L kazandım. Çok iyi. Diyor kazanç otuz dokuz. Bahşişler altı. altı otuz dokuz. İyi. Para iadesi hiç para iadesi gelmemiş arkadaşlar. Çok iyi. Kullan malzeme on iki de on iki arası. İyiymiş arkadaşlar burada. Sos ve peynir eşit bir şekilde koyduğundan emin ol. Hmm, tamam. Aha arkadaşlar ücretsiz, ücretsiz sucuklu aldık. Evet çok güzel. Burada her gün arkadaşlar bunlar açılıyor. Mesela iki gün sonra bu açılacak. Dört gün sonra bu açılacak. Yedi gün sonra bu açılacak. Arkadaşlar. Bence günde bir kere falan atabilirim. Pizzeria'nın içinde burada da haber kanalı bana şey gönderenler sanırım. Yok değil. Tamam. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden um, umursamalı, umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivali yaklaştı. Milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzeme için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığından dair yerel bir ihbar var. İhbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten, işten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Her nerede yaşa, yaş, yaşanıyor ve yaşatılıyor iyi pizza, güzel pizza. Evet arkadaşlar. Şunu izlemeyeceğim çünkü <laughs> reklam girer. Yok, orası da satın alan yer. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerle ustalaşmış usta, ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuklu. Görelim bakalım. Arkadaşlar ben hayır diyeceğim. Çok geç. Çünkü şimdi sucuklu istiyorum. Ve evet, sucuklar, peynir ve sos da var. Çaylak, altı eş dilim, dilim, bebe dilimleri görmek istiyorum. Tamam. Bir de bebe dilimi diyor arkadaşlar yani. Hakaret bence yani. Paramı bunun için harcamam ya. Çok üzülüyorum arkadaşlar bu adam için. Paramı harcadığıma. Daha benim nice müşterilerim gelecek yani. Malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekiz ine ihtiyacın var. on ikisi dışında ve altısı içine alabileceğin tüm neyse. Arkadaşlar bakın şu yuvarlaklara koyuyoruz. Sucukları. Evet bu sucukları koy. Biraz taşlanma olsun. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi fırına gönderiyoruz. Gayet güzel oldu. Bayağı bol bol oldu. Ha, buradan da bakabiliyoruz arkadaşlar. Başarım. Başarı ödülleri falan.
Güzel. Bu ne? Oo bakın arkadaşlar böyle şey alınca elmaslar kazanıyoruz. Görev yapıyoruz. Mesela işkolik falan. üç gün arda arda iş yap. Hı hı. Görev neymiş? beş T L kazandık. Okey. Tamam. Evet. <laughs> Fırın gidiyor. Bu arada müşteri memnuniyeti de var arkadaşlar dediğim gibi. Benim şu an orada ekran kaydım var. O yüzden şey oluyor. Tamam. Şimdi verelim. Abi. Al. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Ay arkadaşlar asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha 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 ha. Sen çok oldun sanki. De bana laf atıyor. Oo sıcaklar. Oo sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. yüz, yüz dolar mı verdi? on dolar mı verdi? Göremedim. Arkadaşlar pizza için kazandıklarımı pizza harcıyorum. Bazen de dükkanıma yani. Dükkanıma daha sonra eşyalar falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle masa falan böyle bir sürü şey alabiliyorsunuz. Evet, bu bayağı bol yaptım buna diğerinden. Çünkü diğerini sevmiyorum arkadaşlar. Keşke hiç yapmasaydım yani. Direkt ekmeğe koyup versem de arkadaşlar öyle yapar. Yapar. Diğerine diye düşünüyorum. Ay. Aynen buna bayılacak. Ne? Anlamadım. Aa, bir dakika. Arkadaşlar oraya geleceğim bir dakika. Heh, tamam. Hı. Ablanın arkasında bebek ne? Üzerine sos olmayan peynir pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarına kadar gelmeyeyim. Ne? Hamura peynir koy ve sos koyma altı lütfen. Tamam. Ablam bebeğiyle ya. Arkadaşlar sadece bana bu dedi sanırım. Bana şu an arkadaşlar bunu dedi. Ben bunu anladım yani. Bakalım. Hızlı gel hızlı. Fırından biraz zor geliyor arkadaşlar. Bu arada bu görevlere bakalım. Ne bu? Hı. Mesela burada durduruyoruz arkadaşlar oyunu. Ee, bu ne? Buradan böyle sucuklu aldık. Bunu yaptık falan diyebiliyorsunuz. Evet. Tamam. Evet. Böldüm. Evet arkadaşlar böldüm. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza mükemmel. Teşekkürler. Burası, burası da bahşiş kutumuz. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Sucuklu pizza istiyor yani. Bazen böyle şiir gibi konuşuyorlar arkadaşlar. Yani ben onlara alıştım artık. Şiir gibi konuşmalarına. Bu arada mesela şu an benim peynirim az geldi arkadaşlar. Azıcık daha peynir ekleyeceğim.
Evet. Şimdi arkada Şimdi arkadaşlar pizzayı teslimatı veriyorum. Buyurun. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Oo, çok güzel. Evet. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak için iki peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini sekiz dilime böl. Tamam. Abinin kürküne bayıldım. <laughs> Ya abinin kürkü harikaydı arkadaşlar. Böyle işte ben de pembeyi seviyorum ama böyle soft pembe seviyorum. Bir dakika, şimdi arkadaşlar şöyle olacak iki pizza. Bunu yapacağım. Diğerini göndereceğim. Bir daha şöyle pizza yapacağım. Bir güzel. Ve onu yaladık. Tamam. Kaç dilime böldük? Bir daha şöyle böyle böyle. Bir dakika, bir de böyle bölersek olur. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanlış bir şey oldu galiba. Ay gösteriyormuş zaten. Ya yapacak bir şey yok abi. Kusura bakma. Hmm, bu eve götürüp babaannemle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. on dilim mi oldu arkadaşlar? sekiz dilim mi oldu sayamadım da. Ve evet arkadaşlar ikinci günde tamamladık. Kazancım arkadaşlar altmış T L'ymiş. Bahşişler on bir iyi. Para iadesi yokmuş. Kullanılan malzeme otuz bir dolar. Bu, bugün bayağı harcamışım. Toplam kar kırk T L. İyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlar anket sonuçlarında bakarım. Yani anket sonuçlarına göre de video çekeceğim arkadaşlar. Bay bay, beklemede kalın.